Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yanımda erkek arkadaşım Mert var ve bana makyaj yapacak. Bizim <laughs> aslında birazcık bizim için komik oldu ama siz ne düşünürsünüz bilemiyorum tabii. Normalde ben bu videoyu şöyle düşünmüştüm. Ben makyajı yapayım, Mert de seslendirsin diye düşünmüştüm. Ama o da dedi ki niye ben yapmıyorum, ben yapayım dedi. Çok istedi, değil mi? <laughs> Evet, gördüğünüz gibi isteği ve o şey, nasıl diyeyim, neyi? <laughs>
Bana ödediğin ücret konuşmam için yetmiyor ki. <laughs>
Ya şimdi Mert'in bu kozmetik kişisel bakıma olan ilgisini biliyorum. Yani birazcık var.
Tabii.
Ve ben <laughs> az önce Ilgın, eğer bu kadar çok güleceksen gerçekten çıkartacağım seni.
Gülsün kız, komik olsun diye zaten uğraşıyorum.
Mert'e.
Demek ki komik mesela yani. Burada reaksiyon alıyorsun yani. İzleyici şu an memnun.
Ne dediğimi unuttum.
Canlı yayında bu tarz şeylere hazırlıklı olması lazım.
Mert'e <laughs> sordum hani sen daha önce birine, hani annene ya da başka birine herhangi bir makyaj yaptın mı? Evet yaptım dedi. Utku'yla beraber, en yakın arkadaşıyla beraber çekim
Bir ara buradan selamlarımı iletiyorum. Hala web sitesinde makyöz olarak ismim yazılı galiba. Ya saç tasarımcı ya da makyöz yazıyor.
<laughs> fondöten sürüyorlarmış birbirlerine ya da gelenlere. <laughs>
<laughs> Ama bir şeyi yani çok biliyormuş gibi yaparsanız karşı taraf sorgulamıyor. Biz de herhangi bir şeyi çok biliyormuşuz gibi yapıyoruz. Karşı taraf sorgulamıyordu bizi.
Evet. Ben hiç neyin ne işe yaradığını hiç söylemedim. Bakalım kendisi söylemeyeceğim. Sırasında söylemeyeceğim eğer çok absürt bir şey yapmazsa.
Evet, önümde renk renk boyalar var.
Bakalım
Küçüklüğümden beri resme olan ilgimin acısını bugün Nurten'den çıkaracağım. Daha önceki tecrübelerime dayanarak önce baz süreceğim. Şu ürünü Nurten'in yüzüne uygulayacağım. Ben bunu elimle süreceğim yüzüne. Bolca yüzüne bir yedireyim bunu.
ne kullanıyorsun onlara tanıtır mısın? Neden kullanıyorsun?
Şimdi ben şahsen benim kendi tercihim The Porefessional Benefit'in ürünü.
<laughs>
Çok güzel bir baz. Yani <laughs> bu kadar baz olamaz yani. Bazın ne işe yaradığına dair hiçbir fikrim yok.
Bir tek alnıma sürdüm.
<laughs> Baz tahmin ediyorum ki ilk sürüldüğüne göre biraz makyaj malzemelerinin zararlı etkilerinden koruyucu bir şeydir diye umuyorum.
Evet. Bazı sizi bütün kötülüklerden koruyor.
Bir cevşen niteliğinde. Nurten'in yüzü tabii hiç makyaj gerektirmeyen bir yüz olduğu için ben hep derim yani hiç gerek yok.
<laughs> Hiç. Yeter, çok sürdüm ya. İçim gidiyor bu kadar çok bazdan alınca.
Pahalı bir şey mi bu?
Evet.
Benim makyaj felsefemde bol malzemeden kaçınmayacaksın. Benim felsefem budur yani. İyice yedirdiğin zaman yüz makyajı taşır. Öyle taşır yani. Bazımızı sürdük. Bu bazın üstüne bir kat fondöten atacağız.
Evet, şey yapıyor badana.
<laughs> Yüzün kabasını alacağız önce. Fondöteni daha önce bulmuştum. Maybelline New York'un Fit Me ürünü. Bilirsiniz zaten. Bunu şöyle bir sünger aracılığıyla süreceğim Nurten'in yüzüne. Tabii Nurten bunu patates kızartmasına da sos olarak sıktığı için bitmiş.
Ben hiç kullanmam fondöten.
Hiç kullanmaz Nurten fondöten. <laughs> Aa, çok belgesel. Yeter bu zaten senin yüzüne.
Evet. Yeterlerinde 1 kilo şey gösterir misin kameraya?
Şöyle göstereyim, kameramızın da otomatik netleme özelliğini denemiş olalım, evet.
Şöyle yap.
Saçlarını da özellikle Nurten bugün makyaj yapacağım için öne doğru sarkıttı ki cilt bunu emer. Yani fazlasını emer.
Evet.
Cildin öyle bir, senin cildin öyle bir cilt. Emici bir cilt.
Senin cildin nasıl?
Benimki daha çok dışa vurumcu.
Ne güzel, içinde tutmuyorsun en azından.
Fondötenin farkındayım. Biraz fazla sürdüm ama bunu telafi etmek için elimizde çeşitli ürünler var. Diye <laughs> umuyorum. Bakayım bir bana bak. Bir, yani şu makyaj bile gerçekten ben buradayım diyor. Makyaj ben buradayım demeye başladı. Bazımızı sürdük. Fondötenimizi sürdük. Çok lazımmış gibi. Hiç gerek de yoktu halbuki. Biraz da fazla sürdük. Şimdi <clears throat> highlighter süreceğiz. Sephora sponsorluğunda yapacağız bunu. Ücretli işbirliği. Bunu fırça yardımıyla yapacağım. Hangi fırçayı tercih edeceğim konusunda endişelerim var. Şunu tercih edeceğim. Böyle bir fırça yardımıyla ben kameraya da bakmıyorum. Ekrana bakıyorum. Bir türlü <laughs> adapte olamıyorum böyle şeyler. Highlighter benim için makyajda olmazsa olmazlardan biridir.
Aa!
Doğru yere mi sürdüm?
<laughs> Evet.
Onun şeyini verdin değil mi?
Evet.
Ha, dün çalıştım çünkü. <laughs>
Evet, doğru yere sürüyor bakın.
Yanlış mı sürdüm? Doğru mu yanlış mı? Allah aşkına bak.
Doğru.
Highlighter benim için gerçekten dediğim gibi makyajın olmazsa olmaz parçalarından biri. Bu işe gönül vermiş herkes iyi bilir ki highlighter'sız bir makyaj, <laughs> highlighter düşünülemez.
Hala artık.
Orada bir şey yarattık. Parlama, bir gölge. Orada bir volüm yarattık bakayım. Tarafınki biraz az olmuş.
Evet.
Onu eşitleyelim.
Evet, bayağı az oldu. Aydan gözükmüyorum şu an.
<laughs> Highlighter'ımızı da başarılı bir şekilde sürdükten sonra gelelim makyajı bir üst boyuta taşıyacak şeylerden biridir bu bence.
Gözaltı kapatıcısı mı? <clears throat> Söyleme.
Hangisi? Tek de buldum. Ürünümüzün adı Tarte. Bazı istemediğimiz sonuçlar aldık. <laughs> Bu işin sonu nereye varacak? Aslında ben Nurten'in göz altında kapatılacak bir şey olduğuna inanmıyorum ama hazır böyle bir ürün alınmışken neden kullanmayalım? Allah canını almasın. Ne yapıyorsun ya?
Saçımı toplayabilirim istersen.
Yok, hiç zahmet etme, onu en başında yapman lazım. Bakayım, gerçekten kapatıcı. Kapattı her şeyi. Bir de allık sürdük mü? Ama ben bunun allık olduğuna inanmıyorum çünkü bronzer mı?
Bronzer.
Ama allık dedin sen bana.
Yani ben hani bir de bronzer açıklamak uğraşmayayım diye allık diye verdim.
O zaman ben bronzer süreceğim çünkü biraz bronzluk iyidir. Bununla biraz böyle keskin bir geçiş yapmak istiyorum yüzünde. Güzel oldu değil mi? Sen de beğendin. <laughs> Beğenmedin mi?
Bitince yapacağım yorumumu. Yani şu an kameradan görüyorum, bir de aynadan görmem lazım bitince.
Ben şu an seni direkt kendi gözümle görüyorum. Yeniden aşık oldum desem yeridir. Saçmalık oldu. Bunu highlighter'ın üstüne sürdük. Highlighter kapandı biraz ama onu toparlayacağız şimdi.
En son rötuşlarsın.
Şimdi ben gözüne eyeliner yapacağım. Ama eyeliner'ın gözün altına mı üstüne mi yapıldığını bilmiyorum. Daha da güzel bir haberim var. Eyeliner'ın ne olduğunu da bilmiyorum. <laughs> Gözünü kapattığına göre üstüne sürülüyor. Şaşırdım, bunu silebileceğim bir şey var mı? <laughs>
Tek soru taşırmış olmam mı?
Bitmedi ama, bir saniye, bitmedi.
Ben hiç böyle mi sürdüm?
Bu gözün üstüne sürülüyordu herhalde ya. Altında bir garip durdu. Şimdi maskara yapacağım.
Far sürmeyecek misin?
Far da süreceğim. Aa, far buraya sürülüyordu, bu üstte yapılıyordu değil mi? Anastasia'nın Soft Glam fardır diye <laughs> tahmin ettiğim bir ürününü Nurten'in suratına uygulayacağım. Ve en az kullandığı rengi uygulayacağım ki kullanılmış olsun. <laughs> Tipe bak.
Aa!
Ben bir canavar yarattım. Yok ya, böyle insan mı olur? Dur bakayım. Bunun rengi farklı bir renkte daha şey yapalım. Türkiye Makyözler Odası beni savcılığa verirse bu <laughs> videodan sonra. Böyle bir oda var mı acaba? Türkiye Makyözler Odası. Makyaj Sanatçıları Derneği falan.
Vardır herhalde. Kuaförler odasına bağlı olabilir.
Bence de olmalı. Hakkınızı arayın kardeşim. Her eline makyaj malzemesi alan yapmasın makyaj. <laughs> Şöyle mi? <laughs>
Şimdi farla ve eyelinerla işin bitti mi?
Bitti.
O zaman ben sana söyleyeyim, ikisini de yanlış yere sürdün.
Öyle mi?
Evet. <laughs> Müdahale etmek istemedim ama içim gitti gerçekten.
<laughs> Far nereye sürülüyordu?
Göz kapağına ve hani eğer istersen kirpik diplerinin altına, hani o senin eyeliner çektiğin yere far sürülüyor genelde. Hani sürmesen de olur.
Eyeliner peki nereye sürülüyor?
Eyeliner de kirpik dibine göz kapağına. Yani senin tam yaptığın şeyi şöyle simetrik bir şekilde katlarsak
Peki gözün altı... Ben zaten hani gözün kapatıp açtığında öyle olacak. <laughs> Gözün üstüne ne sürülüyor?
far.
Far sürülüyor değil mi? O zaman oraya bir far daha sürelim. Renk cümbüşü istiyorum. Ya burada
Ben ama <laughs> tablo yapmıyorsun, makyaj yapıyorsun.
bir şölen, burada şölen yaşansın. Ben seni hazırladım. Sen şu an şeysin. Ya şimdi her makyaj şey olacak diye bir şey yok Nurten. Far gerçekten gözün üstüne daha güzel oluyormuş. Bir bildiği varmış yapanların. <laughs> Tebrik ederim. Ben yanılmışım. Şimdi maskara yapacağım.
Bir onu bir sür artık da bir rahatla.
İşte bildiğim parçalardan <laughs> gidiyorum ya. Başka çünkü kalmadı bir şey. Gene ruj kaldı. Başka.
Kaş.
Kaşa ne yapıldığını bilmiyorum. Acayip bir şeymiş bu ama şöyle bir dezavantajı var. Boyalı bir şeymiş. Göz kapağına da değdi. Onu nasıl sileceğiz? Allah Allah. Ama var ya, şu an gözün resmen ne diyor biliyor musun? Ben buradayım. Güzel olmuş ha, sen de beğendin.
Ben görmüyorum, bakmıyorum.
Görmüyor musun? Peki niye gidip kameraya bakıyorsun? Ben de
Yaklaşıyorum ki izleyenler ya da ben izlediğimde görebileyim diye.
Ha, doğru. Burada işler çok karıştı hocam. Gerçekten yalnız kadınları takdir etmek lazım bu konuda.
Çok zor bir hayat yaşıyorsunuz.
Ay, çok merak ediyorum nasıl bir şeyle karşılaşacağım.
Bakayım, kameradan gözükmüyor. Kaşa ne yapıldığını hiç bilmiyorum. Yani bugüne kadar kendi kaşım dahil hiçbir kaşa bir şey yapıldığını görmedim.
Zaten sen makyajı kendine de yapmıyorsun yani. Zaten kadınlara yönelik bir şey yapıyorsun bana şu an. O yüzden kaşı boyuyoruz yani mesela öyle söyleyebilirim.
Ama neyle boyandığını bilmiyorum. Yani
Bence önündeki malzemelerden bir tanesi bağırıyor ben kaşa yapılıyorum diye.
şunun ucunda şöyle bir ürün var. Tahmin ediyorum ki budur herhalde. Şöyle yapayım.
Evet.
Bu taktik güzelmiş. Ya bunda fırça var. Bu olabilir.
Mesela onu çevir bakalım.
Aa bir dakika, zaten yazıyor üstünde.
A'yı <laughs> ikiye ayırdı.
Bunda fırça olduğuna göre bu kirpik ya da kaş.
Bak zaten bu ne demek?
Aynen tamam, üstünde gördüm yazıyor kaş diye ama ne renge boyuyor bu? Bunun başka alternatif rengi var mı?
Yani istersen farla kaşının, hani kaşının tonlarında bir renge boyayabilirsin ama yani evet kaş rengini.
Ya bu kahverengiye mi boyuyor? Bir kere yapınca insan şeyini anlıyor.
Mantığını değil mi?
Mantığını anlıyor ama şu an iş işten geçti, onları bir temizlemem gerekecek. Aa, kamerada göz altların çok koyu gözüküyor ya.
Normalde hiç değil çünkü.
Flormar'ın şu ürünüyle, o da bulanık çıktı değil mi?
Evet.
<laughs>
Arka böyle hani şöyle gösterirsen eğer. Aldığı galiba çok seviyorsun.
Allık benim favori parçam. Kimse diyemez ki kötü makyaj yaptı. Kimse diyemez. Buradan çıkışta doğru gidiyorum, dükkan tutuyorum. Make-up stüdyomu açıyorum.
<laughs> İsmi ne olacak?
Öz kardeşler pide ve makyaj salonu. Bence makyaj, ruj. Geldik en sevdiğim kısma. Şimdi daha önce görmüştüm rujun böyle bir böyle sürmelileri var. Bir de böyle kalem gibi, şunun gibi bir şeyle. Şöyle göstereyim. Yaymalıları var. Göz kalemini falan ruj diye sürmeyelim kızcağızı. Ha, bu kesin rujdur. Aynen lips diyor. İsmini okuyamadığım bir ürün ama eminim ki siz çok iyi biliyorsunuzdur. Ben yapınca netlemiyor bu kadar.
Ha. <laughs> Sinire bak.
<laughs> Aynen bakın dediğim gibi bu o yaymalı. Ben bununla senin dudağının kenarını boyayacağım. <laughs>
Tam gösterdiğin şey yapıyorum.
Böyle yap. Rujun etrafını neyle temizleyebilirim?
Sen sürekli bir şeyleri temizlemek istiyorsun.
Ama şimdi taşırıyorum yani ister istemez. El yatkınlığım olmadığı için dışına taştı mesela ruj.
Bu kadar mı taştı?
<laughs> <laughs> Biraz taştı yani, tam <laughs> denk Ya çok güzel durdu da söylenen <laughs> İrem Derici'ye benzer.
Çirkin mi duruyor?
Derici'ye benzemek istiyorsanız <laughs> gelin makyaj yapayım.
Videoyu çekmeden önce diyorduk ki dudağın altına başka renk, üstüne başka renk yapacağım. Şimdi herhalde artık bitsin diye.
Durduk mu?
Gerçekten şeyi, süngeri her yere kullandın.
Son rütuş yaptığım bronzerımızda şöyle göster. <laughs> Yüzük çıkıyormuş şimdi. Hola Benefit. Şöyle göstereyim. Netle artık. Netlesene çocuğum. Netlemedi. Hola Benefit.
Hola.
Benim Hola değil mi?
Hola. Hula.
Hula. Benim Nurten'e yapacaklarım bu kadar. Daha da <laughs> berber aynası getirmiş. Enseleri falan da gösteriyor.
<laughs> Mert, sana yazıklar olsun.
Bazı aksaklıklar yaşadık makyaj sürecinde. Gerek tecrübesizliğimize gerek bilgisizliğimizle yanıldığımız noktalar oldu. Ama
Ben birazcık yaklaşmak istiyorum.
ben çıkan sonuçtan memnunum. Şahsen ben böyle bir hanımefendiyle mesela gece dışarı çıkarım eğer zombi saldırısı varsa. <laughs> Eksiklerim nelerdi? <laughs>
Eksiklerin yok, fazlam var. <laughs> Öncelikle onu söyleyeyim. Farla eyeliner'ın yerini çok o kompliko yani şey olmuş olmamış.
Evet, orada bir yanıldık.
Ondan sonra bakarak söyleyeyim. Kaşı hiç doğal boyamamışsın. Aynı zamanda göz altını çok koyu yapmışsın.
Evet.
Zaten biz bunu kapatmak için concealer sürüyorduk. Sen bir de üstüne far sürmüşsün. Onun dışında birazcık fazla bronzlaşmışım ben <laughs> sanki. Hani sanki güneşlenmişim gibi.
Bir şöyle kendi cildinle.
Şu ten rengi farkına bak. Şuradan anla. Ondan sonra ruj hani zaten hani o affedilebilir bir yanlışlık. Rimel konusunda hem çok sürmüşsün hem hiç sürmemişsin. Şöyle yakınlaşayım.
Rimel hangisiydi?
Maskara.
Ha, maskara.
Şöyle yaklaşayım kameraya. Gözümde maskara yok neredeyse ama göz kapağımda ve göz altımda var.
<laughs>
Yani olması gereken yerde değil o da. Onun dışında yani daha fazla makyaj hakkında söyleyebileceğim bir şey yok. Çok teşekkür ederim. Ellerine, emeğine sağlık.
Rica ederim, ne demek.
<laughs>
Ben alta numaramı bırakacağım, Instagram hesabımı falan. Özel günleriniz, düğün, kına, nişan, hani makyaja ihtiyacınız olan her alanda ben ve ekibim.
Evet.
<laughs>
Evet. O zaman sen yap hadi.
Kapanışı ben mi yapayım? Yok yap.
Yap yap hadi.
Yok yap.
Hadi hadi yap. Hadi.
Sen kapat. <laughs>
<laughs> Sen kapat.
Sen kapat.
Hadi.
Arkadaşlar bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Ben Mert Eroğlu, Antalya'dan bildiriyorum. <laughs>
Mert kendine haber spikeri ve haberleri kapatıyor zannetti.
Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Videoyu beğendiyseniz beğene tıklamayı.
Bize zaman ayırdınız bugünlerde. Hiç yani kargaşa telaş, hiç zamanımızın olmadığı bu zamanlarda oturup şu videoyu izlediniz. Üstüne bir de beğendiniz. Üstüne bir de abone oldunuz.
Ne yaptın? Bizi izlediğiniz için teşekkürler.
Ve gidiyor ama. <laughs>
Evet, videomu beğendiyseniz, videomuzu beğendiyseniz beğene tıklamayı ve
Kanalımıza mı? Kanala bir anda ortak oldu. Benim kanalımda parkeler değiştiği için bugün Nurten'in kanalındaydık. <laughs>
kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
<laughs>